Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle karşınızdayız. Antalya Büyükşehir Belediyesi beş Haziran Dünya Çevre Günü'nü çeşitli etkinliklerle kutladı. Karaalioğlu Parkı'nda düzenlenen etkinliklere katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, "Çevre dostu Antalya için çalışıyoruz. Bugüne kadar on yedi çevre ödülüne layık görüldük. Gelecek nesillere güzel ve yaşanılabilir bir çevre bırakmak istiyoruz" dedi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Antalya Gazeteciler Cemiyeti ile Ortak Hizmet Projesi ve İşbirliği Protokolü imzaladı. Başkan Muhittin Böcek, yıkılan İl Özel İdare binasının yerindeki Büyükşehir Belediyesi'ne ait yüz on metrekare kapalı alanı bulunan yapının protokolle Antalyalı gazetecilerin sosyal tesis olarak kullanmasına yönelik üç yıllığına ücretsiz tahsis edildiğini açıkladı. Antalya Turizm Koruma ve Gelişim Bölgesi Altyapı Hizmet Birliği Olağan Meclisi'nde konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı ve ANTAB Başkanı Muhittin Böcek, konaklama vergisinden belediyelerin pay alması gerektiğini yineledi. Başkan Muhittin Böcek, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'a bu konuyu yeniden ileteceklerini aktardı. Antalya Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Zabıtası trafik ekipleri halk otobüslerinde klima denetimi gerçekleştirdi. Kliması kapalı olan otobüsler plakaları alınarak tespit edilirken arıza bildiren araçlar arızası giderilene dek sefer dışı bırakılıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi kırsal mahallelerde yaptığı yatırımlarla içme suyu sorunlarını kökten çözüyor. ASAT tarafından Alanya'nın Akçatı Mahallesi'ne iki yüz tonluk içme suyu deposu kuruldu. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde hizmet veren Ekdağ Sosyal Tesisleri yaz sezonuna hazır. Varyant altında ve Boğaçayı'nda hizmet veren tesisler, kafeterya bölümleri, plajı, yürüyüş yolları ve soyunma odalarıyla misafirlerine konforlu hizmet sunuyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Balbey Mahallesi'nin yeniden cazibe merkezi olması noktasında on dokuzuncu yüzyıldan kalma metruk bir binada başlattığı restorasyon çalışmasını sürdürüyor. Titizlikle yürütülen restorasyon çalışmasında sona gelinirken, tescilli bina çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte devlet konuk evi olarak yeniden kente kazandırılacak. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. İyi haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.